PowerPoint iki bin on programında bu konumuzda PowerPoint nasıl kaydedilir, yazıcıdan çıktı alınır ve PowerPoint şifreleme işlemlerini işlemiş olacağız. PowerPoint iki bin on programını kaydetmek için oluşturmuş olduğumuz slide içerisindeyken dosya menüsünden kaydet komutunu tıklayabiliriz. Dosyamız önceden kayıtlı olduğu için direkt olarak üzerine değişiklikler kaydedildi. Farklı kaydet diyerek mevcut sunumumuzu, slaytımızı, daha önceki kayıtlı olan slaytımızı farklı bir isimle ayrıca kaydedebiliriz. Bu şekilde sunumumuzu farklı bir isimle kaydetmiş olduk. PowerPoint iki bin on programımızdaki bu slaytımızı, sunumumuzu yazıcıdan çıktı almak için dosya menüsünden yazdır seçeneğini seçiyoruz. Buradan çıktı almak istediğimiz slaytları belirtmemiz gerekir. Yani yazdırmak istediğimiz slaytlar. Şu anda tüm slaytlar yazdırılacak şekilde. Buraya biz slaytlar bölümüne bir tire on dersek eğer birden ona kadar olan slaytları yazdırabiliriz. Veya beş tire yirmi dersek beş ile yirmi arasındaki slaytları yazdırabiliriz. Veya aralarına virgül işareti ekleyerek bir, üç, beş gibi farklı slaytları yazıcıdan çıktı alabiliriz. Yazdırmak istediğimiz yazıcımızı seçiyoruz ve yazdır komutu tıklanarak slaytlarımız yazıcıdan çıktı olarak alınabilir. Oluşturmuş olduğumuz bu PowerPoint slaytımızı şifre vermek istersek dosya menüsünden sunuyu koru. Burada kişilere göre kısıtla dediğimiz zaman sunumumuz açılabilir, yalnız içerisinde değişiklikler yapılamaz. Ama biz açılışına şifre vermek istersek eğer parola ile şifrele. Buraya gerekli şifremizi uyguluyoruz. Aynı şifreyi tekrar yazıyoruz. Tamam diyorum. Böylece PowerPoint slaytımız şifrelenmiş durumda. Kaydedersek eğer slaytımızı, Tekrar çalıştırmak istediğimizde eklemiş olduğumuz şifreyi vermiş olacaktır. Eğer ki şifremizi iptal etmek istersek yine aynı yerden dosya menüsünden parolayı şifrele, parola ile şifrele bölümünden şifremizi silerek tamam dememiz gerekir. Böylece PowerPoint iki bin on programında, e, kaydetme ve şifreleme işlemlerini anlatmış bulunmaktayız.